Merhaba dostlar, Cheico'dasınız efendim. 23 Mart 2025 tarihinde Neptün ve Kuzey Ay düğümü Balık burcunda kavuşum yapacaklar. Bu son derece önemli bir astrolojik olaydır. Bu kavuşum kişisel ve kolektif düzeyde ruhsal, duygusal ve karmanın derin temalarını ön plana çıkartacaktır. Balık burcunun temsil ettiği sezgiler, spiritüellik, fedakarlık ve koşulsuz sevgi gibi enerjilerle birleşerek anlamlı bir dönüş sürecini tetikleyecektir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Balık burcunun yöneticisi olan Neptün, burada kendi enerjisini en saf haliyle ifade edebilir. Bu kolektif bilinçle bağlantılı, sezgisel rehberlik, sanat, ilham ve maneviyatın doruğa çıkması anlamına gelir. Ancak aynı zamanda kafa karışıklığı, kaçış arzusu ve gerçeklikten uzaklaşma risklerini de artırır. Neptün'ün balıktaki rolü, egoyu aşarak insanlığın birliğini deneyimlemeye yöneliktir. Yani bu kavuşum, sınırların kalktığı bir teslimiyet ve şefkat zamanını ifade eder. Kuzey ay düğümü ruhsal evrimimizin yönünü temsil eder ve bizden yeni şeyler öğrenmemizi ister. Balık burcundaki konumu, birey ve toplum olarak daha fazla maneviyat, koşulsuz sevgi ve kabullenmeye doğru bir yolculuğa çıkmamızı gerektirir. Bu süreç, kendi iç dünyamızı keşfetmeyi, sezgilerimize güvenmeyi ve evrensel bir plana teslim olmayı teşvik eder. Ancak bunu yaparken kurban bilinci veya gerçeklikten kaçma gibi balığın gölgelerinden kaçınmamız gerekir. Bu kavuşum yalnızca bireylerin değil, insanlığın bir bütün olarak geçmişteki eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesini gerektirir. Karma yani. İklim değişikliği, toplumsal eşitsizlikler veya insanlığa zarar veren sistemlerin yıkılmaya başlaması gibi konular gündeme gelebilir. Geçmişin hatalarını kabul etmek ve bu hatalardan ders almak için güçlü bir farkındalık zamanı olacaktır. Özellikle Neptün'ün güçlü balık enerjisi affetme ve iyileşme sürecini hızlandırabilir.
Bu dönem ilahi bir plana güvenmeyi ve kontrolü bırakmayı öğrenmek için ideal bir zamandır. Hayatlarımızda tam olarak anlamlandıramadığımız durumlarla karşılaşabiliriz. Ancak bu durumlar bizi daha büyük bir anlayışa götürür. Sezgiler ve rüyalar çok yoğun hale gelebilir. Ruhsal rehberlik arayışında olanlar için meditasyon, dua veya yaratıcı ifadeler önemli kapılar açabilir. Balık burcu ilhamın ve sanatsal yaratımın burcudur. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün bu burçta kavuşumu sanatta büyük dönüşümleri tetikleyebilir. İlhamın sınırları aşılabileceği için müzik, sinema, resim ve edebiyat gibi alanlarda olağanüstü eserlerin ortaya çıkabileceği bir dönemdir. Bu enerjiyi bireysel olarak da kullanabilirsiniz. Kendi yaratıcı yeteneklerinize yönelmek ve bu yetenekleri ruhsal bir ifade aracı olarak kullanmak size derin bir tatmin duygusu getirebilir. Balık burcu koşulsuz sevginin burcudur. Bu dönemde ilişkilerde fedakarlık, şefkat ve anlayış ön plana çıkabilir. Eski yaraların iyileşmesi, geçmişte kırıldığınız insanları affetme veya ilişkilerde derin bir bağ kurma ihtiyacı artabilir. Ancak sınır koymayı öğrenmek de önemlidir. Çünkü Neptün enerjisi kişisel sınırların kaybolmasına neden olabilir. Bu dönemde meditasyon ve rüya günlükleri tutmak çok faydalı olacaktır. Bu dönem rüyalar yoluyla önemli mesajlar alabilirsiniz. Bir rüya günlüğü tutarak bilinçaltı mesajlarını anlamaya çalışabilirsiniz. Meditasyon, Neptün'ün sezgisel enerjisiyle uyumlanmanıza yardımcı olabilir. Balık burcu su elementini temsil ettiği için su kenarında zaman geçirmek veya deniz, göl gibi doğal alanlarda bulunmak ruhsal olarak sizi arındırabilir. İlham dolu bir dönem olduğu için yazı yazmak, resim yapmak, müzikle ilgilenmek gibi aktiviteler size hem ruhsal bir denge hem de kendinizi ifade etme alanı sunar. Neptün'ün enerjisi geçmiş yüklerden kurtulmak ve affetmek için idealdir. Eski yaraları iyileştirmek için bağışlama pratikleri yapabilirsiniz. Neptün, Kuzey Ay düğümünün Balık burcunda kavuşumu, 2025 yılında insanlık için bir ruhani dönüm noktası olarak düşünebiliriz. Bu kavuşum bireylerin kendi içsel rehberliklerini bulması, daha yüksek bir bilince erişmesi için muazzam bir fırsattır. Bu enerjiyi doğru kullananlar için hem kişisel hem de kolektif düzeyde anlamlı ve kalıcı dönüşümler mümkün olacaktır. Şimdi gelelim burç yorumlarına.
Merhaba koçlar, Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Koç burcunun 12. evinde kavuşması, ruhsal bilinçaltı ve karmanın derin temalarına odaklanan güçlü bir dönem anlamına gelir. 12. ev astrolojide bilinçaltı, gizli meseleler, spiritüel bağlantılar ve geçmiş karmayı temsil eder. Bu kavuşum Koç burcunun ruhsal dönüşüm yolculuğunda derin bir temizlik ve aydınlanma sürecini tetikleyebilir. Astrolojik gündeme gelmeden önce bir minik hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu kavuşum Balık burcunun son derecelerinde gerçekleştiği için ev sisteminden dolayı bir önceki burcu veya bir sonraki burca da kaymış olabilir. Onun için bir öncekini ve bir sonrakini de dinlemenizde fayda olacaktır. 12. ev gizli dünya olarak bilinir ve bilinçaltı, rüyalar, geçmiş hayatlar, izolasyon ve spiritüel pratiklerle ilgilidir. Neptün ve Kuzey Ay düğümü burada birleştiğinde Koç burçları için bu dönem ruhsal uyanış, bilinçaltı seviyede derin bir dönüşüm anlamına gelir. Gizli korkularınız, eski travmalarınız ve geçmişten gelen karmalar su yüzüne çıkabilir. Bu süreç ruhsal büyüme için bir fırsattır. Meditasyon, yoga, dua veya rüyalar yoluyla içsel rehberliğinize erişebilirsiniz. 12. ev geçmiş karmanın çözülmesiyle de ilişkilidir. Özellikle eski kalıplarınızı ve kendinizi sınırladığınız alanları fark edebilirsiniz. Hayatınızda artık işlevsiz hale gelen şeyleri bırakma zamanı. Koç burçları bu dönemde yalnız kalma veya dış dünyadan geri çekilme isteği duyabilir. Bu yalnızlık yüzeyde zorlayıcı görünse de ruhsal bir yeniden yapılanma süreci için gereklidir. İçsel dünyanızı keşfetmek ve kendi gerçekliğinizle yüzleşmek için bu izolasyonu bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Bu dönemde sezgileriniz ve rüyalarınız son derece güçlü hale gelebilir. Rüyalar size bilinçaltınızdan gelen önemli mesajlar verebilir. Rüyalarınızı not alarak anlamlarını araştırabilir ve bu süreçte sezgilerinize güvenebilirsiniz. İlham aniden gelebilir. Hayatınızı yönlendirebilecek önemli bilgiler açığa çıkabilir. Bu dönemde geçmiş ilişkilerle ilgili bağışlama çalışmaları yapabilir ve bu karmaları çözebilirsiniz.
Başkalarına yardım etme ve şefkat gösterme isteği duyabilirsiniz. 12. evdeki Neptün enerjisi insanlara iyilik yapma, sosyal hizmet veya gönüllülük gibi alanlarda çalışmaya teşvik edebilir. Ancak bu süreçte aşırı fedakarlık yaparak kendinizi tüketmemeye dikkat edin. Neptün'ün 12. evde gölge yanları ortaya çıkabilir. Kaçış, bağımlılık veya gerçeklerden uzaklaşma. Bu dönemde duygusal yüklerden arınmak için aşırı yeme, alkol, sosyal medyaya bağımlılık gibi zararlı alışkanlıklar geliştirme riski olabilir. Bunun yerine bu duyguları şifalandırmak için sağlıklı yöntemler bulun. Terapiler veya bilinçli farkındalık pratikleri destekleyici olabilir. Bu dönem hayatınızda bir ilahi müdahale hissi yaratabilir. Olaylar sizi ruhsal bir yola yönlendirebilir. Özellikle anlamlandıramadığınız tesadüfler veya sezgilerle karşılaşabilirsiniz. İçsel bir arayış içine girebilir ve spiritüel öğretilere daha fazla ilgi duyabilirsiniz. Hayatınızda kapanışlar veya sonlanmalar yaşanabilir. Eski bir ilişki, kariyer yolu veya yaşam tarzını bırakmak zorunda kalabilirsiniz. Bu yeni bir başlangıç yapmanız için gereken bir temizlik sürecidir. Bırakma süreci zorlayıcı olsa da bu durum sizi daha özgür ve hafif bir ruh haline taşır. 12. ev gizli düşmanlarla da ilişkilidir. Ve bu dönemde gizli düşmanlarınızla karşılaşabilir ve onlardan kurtulabilirsiniz. Meditasyon, yoga, nefes çalışmaları ve şifa pratikleri bu dönemde sizin için çok faydalı olabilir. Özellikle sessizlikte zaman geçirerek sezgilerinizi daha net bir şekilde duyabilirsiniz. Rüyalar ve sezgiler bu süreçte önemli ipuçları taşıyabilir. Bir rüya günlüğü tutarak mesajları kaydedin. Geçmişten gelen yükleri, kırgınlıkları serbest bırakmak için bağışlama çabaları yapabilirsiniz. Bu hem kendinizi hem de başkalarını affetmek anlamına gelir. Özellikle su elementine yönelin. Deniz kenarlarında zaman geçirmek, yüzmek veya doğada yürüyüş yapmak bu dönemde enerjinizi temizleyebilir. Psikoterapi, aile dizilimi veya ruhsal danışmanlık gibi yöntemlerle bilinçaltı korkularınızı ve sınırlayıcı inançlarınızı fark edebilir ve dönüştürebilirsiniz. Sonuç olarak Koç burcunun 12. evinde gerçekleşecek bu kavuşum, derin bir ruhsal uyanış ve arınma dönemine işaret eder.
Geçmiş karmalarla yüzleşmek, içsel dönüşüm yaşamak ve sezgisel bilgelik kazanmak için eşsiz bir fırsat sunar. Zorluklar sizi teslimiyet ve içsel güçle tanıştıracaktır. Bu süreç sonunda daha hafif, daha bilge ve ruhsal olarak güçlü bir koç olarak çıkabilirsiniz. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba aslanlar. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Aslan Burcu'nun 8. evinde kavuşması, Aslan burçları için derin dönüşüm, ruhsal arınma ve ortak kaynaklarla ilgili konularda önemli etkiler yaratır. 8. ev krizlerin, dönüşümün, paylaşılan kaynakların, ölüm ve yeniden doğuş temalarının, gizemlerin ve ruhsal büyümenin evidir. Bu kavuşum Aslan burçlarını içsel dünyaya daha derinlemesine bakmaya ve hayatlarında anlamlı değişiklikler yapmaya yönlendirebilir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir de bu Balık burcundaki kavuşum, Balık burcunun son derecelerinde gerçekleştiği için ev sistemlerinden dolayı kaymalar yaratabilir. Bir önceki ve bir sonraki burcu da dinlemeniz faydalı olacaktır. 8. ev hayatın görünmeyen ve derin yönlerini temsil eder. Ortak finansal durumlar, psikolojik süreçler, ölüm ve yeniden doğuş gibi konular bu evin ana temalarıdır. Bu alanda gerçekleşen Neptün ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu Aslan burçları için ruhsal bir uyanışı tetikleyebilir. Hayatınızın derin anlamlarını sorgulama ve daha büyük bir bütünle bağlantı kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. 8. ev bilinçaltıyla bağlantılıdır. Bu süreçte geçmiş travmalarınızı veya bilinçaltınızda saklı kalmış korkuları şifalandırmaya yönelebilirsiniz. Terapiler veya ruhsal çalışmalar bu süreçte size yardımcı olabilir. Neptün'ün etkisiyle hayatınızda sizi tüketen veya sınırlayan bağlardan özgürleşmek isteyebilirsiniz. 8. ev ortak finansal durumlar, eşin gelirleri, miraslar, borçlar, kredilerle de ilişkilidir. Bu dönemde ortak kaynaklarınızı yeniden değerlendirebilir veya beklenmedik gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Neptün finansal konularda kafa karışıklığı yaratabilir. Bu süreçte finansal sözleşmeler ve yatırımlar konusunda dikkatli olmanız gerekebilir. Bu kavuşum miras, nafaka ya da ortak finansal varlıklarla ilgili konularda yeni gelişmeler getirebilir. Ancak bu süreçte her detayı dikkatlice incelemek önemlidir.
Bu kavuşum ilişkilerde daha derin bir bağlılık ve samimiyet ihtiyacını artırabilir. Ancak Neptün'ün etkisiyle idealize etme veya karşı tarafı yanlış anlama riski de vardır. Bu süreçte hayatınıza kadersel bir ortak ya da ruhsal bir rehber girebilir. Bu kişi hayatınızı dönüştürme potansiyelinize sahip olabilir. İlişkilerde bağımlılık veya kontrol dinamiklerini sorgulamak gerekecektir. Bu dönemde kendi gücünüzü yeniden kazanmanız önemlidir. 8. evin temel teması olan ölüm ve yeniden doğuş hayatınızda eski bir döngünün sona erdiğini ve yeni bir döngünün başladığını işaret eder. Bu fiziksel ölümden ziyade eski alışkanlıkların, düşünce kalıplarının veya yaşam tarzlarının sona ermesi anlamına gelir. Hayatınızda artık işlevini yitirmiş olan durumları, ilişkileri veya davranışları bırakma ihtiyacı duyabilirsiniz. Bu ruhsal olarak özgürleşmenizi sağlayacaktır. Neptün'ün etkisiyle ruhsal dünyaya daha fazla ilgi duyabilirsiniz. Meditasyon, enerji çalışmaları veya okült konulara yönelmek isteyebilirsiniz. 8. ev gizemleri temsil eder. Bu dönemde sezgileriniz güçlenebilir ve bilinmeyen konulara karşı ilgi duyabilirsiniz. Bu da kendinizi daha iyi tanımanıza olanak sağlayabilir. Neptün, bazen gerçeklikten uzaklaşma veya olayları idealize etme eğilimi yaratabilir. Özellikle finansal ve duygusal konularda yanılsamalara karşı dikkatli olun. Bu süreçte duygusal boşlukları doldurmak için bağımlılıklara yönelebilirsiniz. Sağlıklı sınırlar koymak önemlidir. İlişkilerde veya finansal konularda güç mücadeleleri de yaşayabilirsiniz. Bu süreç sizi içsel gücünüzü bulmaya yönlendirebilir. Meditasyon, yoga veya terapi gibi yöntemlerle bilinçaltınızı keşfedin ve geçmişteki yüklerinizden kurtulun. Ortak finansal kaynaklarla ilgili kararlar alırken detaylı araştırmalar yapın. Miras, kredi veya yatırımlarla ilgili dikkatli olun. Sezgileriniz bu dönemde güçlenecektir. Ancak sezgilerinizi pratik, somut bir temele oturtmayı unutmayın. Ruhsal kitaplar, psikoloji veya enerji çalışmaları gibi alanlarda bilgi edinmek bu süreci anlamlandırmanıza yardımcı olabilir. Artık size hizmet etmeyen düşünce kalıplarını, alışkanlıkları veya ilişkileri bırakmaktan korkmayın. Bu sizin için yeni bir başlangıcın kapısını açabilir. Sonuç olarak Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Aslan Burcu'nun 8. evindeki kavuşumu derin dönüşüm, ruhsal büyüme ve finansal konularda önemli dersler getirir.
Bu süreçte kendinizi daha derinlemesine tanıma fırsatı bulacak, duygusal ve finansal bağımlılıklardan özgürleşme ihtiyacı hissedeceksiniz. Aynı zamanda ilişkilerde ve ruhsal yolculuğunuzda daha derin bağlar kurma şansınız olacaktır. Ancak bu dönemde idealizme kapılmadan gerçeklerle yüzleşmek ve pratik adımlar atmak önemlidir. Bu kavuşum sizin için hem bir sınav hem de bir büyüme fırsatı sunuyor. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim. Merhaba yaylar. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Yay burcunun 4. evinde kavuşması, Yay burçlarının aile, ev, kökenler ve duygusal güvenlik alanlarında manevi ve kadersel dönüşümler yaşamalarının neden olabilir. Dördüncü ev bireyin ailesi, ev yaşamı, kökenleri, içsel dünyası ve duygusal güvenliğini temsil eder. Bu kavuşum, Yay burçlarının aile içindeki dinamikleri, evdeki yaşam tarzını ve kökenleriyle olan ilişkilerini benimsemesine, sorgulamasına ve ruhsal bir yolculuğa çıkmalarına olanak tanır. Ayrıca içsel güven ve huzur arayışı bu dönemde ön planda olabilir. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bu kavuşum Balık burcunun son derecelerinde olacağı için ev kaymalarından dolayı bir önceki burcu ve bir sonraki burcu da dinlemeniz katkı sağlayacaktır. Dördüncü ev kişinin ruhsal temellerini, kökenlerini, aile bağlarını ve içsel dünyasını simgeler. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün burada kavuşması, Yay burçlarına manevi ve duygusal konularda önemli manevi arayışlar ve kadersel değişim fırsatları sunabilir. Bu kavuşum içsel güven ve huzuru bulma yolculuğuna çıkarabilir. Yay burçlarının aile üyeleriyle olan ilişkilerini dönüştürmelerine olanak tanıyabilir. Aile içindeki dinamiklerde manevi ya da ruhsal bir değişim yaşanabilir. Ailevi bağlarınızda yeni bir anlayış geliştirebilir, geçmişteki kırgınlıkları, anlaşmazlıkları ve duygusal yaraları iyileştirme fırsatı bulabilirsiniz. Neptün ve Kuzey Ay düğümünün etkisiyle aile üyelerinizle daha derin manevi bir bağ kurma isteği artabilir. Bu daha önce fark etmediğiniz bir aile üyesiyle ruhsal bir bağ kurma veya geçmişteki kökenlerinizi araştırma fırsatı yaratabilir. Aile bağlarınızdaki idealizmi gözden geçirebilir. Gerçekçi olmayan beklentilerle aile üyelerinizden fazla şey beklemek yerine onları oldukları gibi kabul etmeye yönelebilirsiniz. Aile içindeki ilişkilerde daha derin, şefkatli ve empatik bir şekilde yeniden inşa edebilirsiniz.
Ev hayatı ve içsel güvenlik alanı bu kavuşumla birlikte daha manevi bir boyut kazanabilir. Yay burçları fiziksel değil, duygusal güvenlik arayışına girebilirler. Eviniz sadece fiziksel bir mekan değil, aynı zamanda ruhsal bir sığınak haline gelebilir. Ev yaşamınızda değişim ve yeniliklere açık olabilirsiniz. Belki de evinizde, yaşam alanlarınızda daha ruhsal, daha manevi bir atmosfer yaratmak isteyebilirsiniz. Meditasyon, yoga veya benzeri manevi pratiklerle evinize huzur katma isteğiniz artabilir. Neptün, geçmişle yüzleşmeye ve eski duygusal yaraları iyileştirmeye olanak tanıyabilir. Aile geçmişiniz, kökenleriniz veya çocukluk döneminizle ilgili çözülmemiş duygularınızla başa çıkma fırsatı bulabilirsiniz. Geçmişteki travmaların şifalandırılması bu dönemin önemli bir parçası olabilir. Bu kavuşum yay burçlarını içsel bir yolculuğa çıkarabilir. Ailevi ve geçmişsel sorumluluklar bir kenara bırakıldığında kişisel manevi bir arayış devreye girebilir. Ruhsal ve duygusal anlamda derin bir anlam ve bağlantı arayışı hissedilebilir. İçsel dünyanızda daha sezgisel bir farkındalık geliştirebilir. Bu dönemde duygusal güvencenizi dışsal koşullardan çok içsel huzurdan almaya başlama ihtimaliniz artar. Evdeki manevi pratikler veya sezgisel çalışmalara daha fazla vakit ayırabilirsiniz. Ailedeki bazı bireylerle bu dönemde manevi bir rehberlik rolü üstlenebilirsiniz. Ya da geçmişten gelen bir ailevi sorumluluk daha ruhsal bir bakış açısıyla ele alınarak şifalandırılabilir. Geçmişinizi, köklerinizi ve evinizi yeniden anlandırma sürecinde geçmişle ilgili kadersel yüzleşmeler yaşanabilir. Bu dönemde geçmişteki ev yaşantınızla ilgili önemli duygusal ve ruhsal değişimlere tanıklık edebilirsiniz. Aile geçmişinizdeki atalarınızdan gelen kalıplar veya inançlar duygusal ya da manevi anlamda bir arınma sürecine girebilir. Belki de atalarınızın çözülmemiş duygusal yaralarını fark edebilir ve bunları iyileştirme yolunda adımlar atabilirsiniz. Aile üyelerinizle olan karmik bağlar bu dönemde daha fazla farkındalık ve şifa gerektirebilir. Bu kavuşum eski ailevi sorunların çözüme kavuşmasına yardımcı olabilir. Bu dönemde ev yaşamınızda büyük değişimler ve yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Evinizi manevi bir sığınak haline getirmek, evde huzur yaratacak yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Ailevi sorumluluklarınız duygusal olarak daha fazla yüklenmenize yol açabilir.
Bu nokta aile içindeki duygusal yükleri taşırken kendi duygusal ihtiyaçlarınıza dikkat etmek önemli olacaktır. Neptün'ün etkisiyle evdeki yaşamınızı sadece fiziksel değil, manevi açıdan da gözden geçirebilirsiniz. Evdeki düzen ve atmosferin ruhsal sağlığınıza olan etkisi fark edilebilir ve evinizi daha huzurlu, ruhsal olarak daha dengeli bir yer haline getirmek isteyebilirsiniz. Neptün'ün etkisi özellikle aile içindeki ilişkilerde, evdeki yaşamda ve kökenlerle ilgili gerçeklerden sapmanıza da neden olabilir. Aile bağlarındaki ideallerinizin gerçekçi olmadığını fark edebilirsiniz. Evdeki duygusal karmaşa veya ailevi sorunlarla başa çıkmak yerine kaçışa yönelme isteği de olabilir. Bu dönemde sorunlardan kaçmak yerine çözüm aramak ve yüzleşmek önemli olacaktır. Aile içindeki ilişkilerde kafa karışıklığı veya belirsizlikler yaşanabilir. Bu dönemde aile üyelerinizle olan iletişimde daha dikkatli olmanız gerekebilir. Aile ilişkilerinde duygusal güvenlik arayışında idealizmle gerçeği dengelemeye çalışın. Aile üyelerinizle dürüst ve açık bir iletişim kurmaya özen gösterin. Evinizi manevi bir huzur alanı olarak şekillendirmeye çalışın. Meditasyon, yoga veya diğer rahatlatıcı uygulamalarla evin atmosferini dinginleştirin. Geçmişteki ailevi yaralarla yüzleşin ve bu kalıpları iyileştirmek için adımlar atın. Aile içindeki duygusal yüklerden arınma yolculuğuna çıkın. Duygusal güvenliğinizi dışsal koşullardan çok içsel dünyanızdan almaya odaklanın. İçsel huzur ve dengeyi bulmak için manevi yolculuklar yapın. Sonuç olarak Neptün ve Kuzey Ay düğümünün Yay burcunun 4. evinde kavuşması, ailevi ilişkilerde, evdeki yaşamda ve duygusal güvenlik alanlarında önemli manevi değişimler ve kadersel dönüşümler getirebilir. Geçmişinizi, kökenlerinizi ve aile bağlarınızı derinlemesine sorgulama fırsatınız olacak. Bu dönemde idealist beklentiler yerine gerçekçi bir bakış açısıyla duygusal güvenliği ve huzuru bulma yolculuğuna çıkabilirsiniz. Verimli bir süreç geçirmenizi dilerim.